Şimdi şöyle bir sual var Burhan abi. Hırs göstermeyelim de o zaman çalışmayalım mı? Hırs zararlı, o zaman çalışmayı terk edelim mi? Veya şöyle de sorabilirim. Hırs nedir? Çalışkanlık nedir? Yani ikisi arasındaki fark nedir?
Allah razı olsun. Bu soruyu bir iş adamı kardeşimiz bize sordu.
Hmm.
Dedi ki abi dedi bir soru sormak istiyorum.
Hmm.
Biz dedi biliyorsun dedi birkaç iş alanında, iş kolunda iş yapıyoruz.
Evet.
Yani bir taraftan bakıyorsun ki farklı alanda, inşaat alanında çığır açıyor adam mesela. Bir taraftan otomotiv alanında ciddi manada işler yapıyor. Başka işler yapıyor. Epey de karı ve geliri var. Tabii böyle olunca ciddi manada devamlı planlar, projeler ve çalışmalar var. Şeytan da buradan bir yol bulmuş.
Hmm.
Sen şu anda hırslısın ve sen Nur okuduğu için de üstadın da bu manadaki derslerini de okumuş, dinlemiş neyse. Yani sen şu anda hırslısın ve yaptığın yanlıştır.
Hmm.
Yani o yaptığı faaliyetlerden uzaklaştırmak için. Bu rahmani midir, şeytani midir mesela? Ben ne yapayım bilmiyorum dedi. Cenab-ı Hak nasip etti. Böyle Risale-i Nur muhtelif yerlerindeki değerlendirmeleri bir soruya cevap olsun diye ben ona izah etmeye çalıştım.
Allah razı olsun.
Amin. İşte o iş adamı kardeşimize özetle şunu söyledim. Dedim ki bakın bazen bir fiil var. İki ayrı adama göre değişiyor. Hükmü değişiyor yani.
Hmm.
Fiil bir ama adamların durumuna göre hüküm değişir. Nasıl ki üstadımız içtihat bahsinde diyor ya mesela.
Hmm.
Bir su, aynı su, beş ayrı insana göre ayrı hüküm alıyor.
Doğru.
Birisine bazen zehir gibidir. Tıbben ona haramdır.
Haramdır. Ameliyat olduktan sonra su içemez.
Bazı insanlara diyelim mesela içmesi şarttır. Tıbben ona vaciptir mesela. Bazılarına zararsız menfaat verir. Tıbben ona sünnettir. Dolayısıyla aynı su herkese her zaman aynı değildir yani.
Hmm.
Dolayısıyla aynı fiil, aynı fiil herkese aynı değildir yani. Nasıl dedi?
Güzel.
Dedim soru sorayım. Bunlar soruyla anlaşılır. Senin sorulara vereceğin cevaba göre durum değişiktir. Çalışkanlıktır ya da hırstır. Başkasının verdiği cevaplara göre de ya hırs diyeceğiz ya da çalışkanlık diyeceğiz. Soru 1. Sordum. Sen dedim çalışıyorsun. Çok ciddi manada çalıştığın halde hedefin 10 ise Allah sana 6 nasip etmişse sen oturup bunu tenkit mi ediyorsun, şekva mı ediyorsun yoksa kanaatla mı karşılıyorsun?
Hmm.
Elhamdülillah ben dedi kanaatkarım dedi.
Memnunsun.
Evet memnunum.
Razısın.
Kanaatle karşılıyorum. Cenab-ı Hakk'ın verdiğinde de şükrediyorum.
İyi maşallah.
Bak sorunun cevabı 1. Dolayısıyla burada yavaş yavaş çalışkanlık şeyi lambası yanmaya başlıyor. Netleşmeye başlıyor. Soru 2.
Güzel.
Sen bu yoğun çalışmalar içerisinde namaz vakti geldi. Ya çalışmak da ibadettir deyip namazını terk ediyor musun? Yok hocam dedi. Yani onun durum farklı, bunun durum farklı. Elbette bunu da ben ibadet olarak biliyorum ama ben dedi namazlarımı ve ibadetlerimi yaptıktan sonra bunları ibadet hükmüne geçtiğini biliyorum. Dolayısıyla namazlarım ve ibadetlerim kesinlikle bunlara mani olmadığı gibi bunlar da namazıma mani değildir.
Çok güzel.
Etti ki dolayısıyla çalışkanlık lambası netleşiyor.
Hmm.
Eğer cevabı farklı olsaydı hırs diyecektik. Soru 3. Sen ben bu neticeyi elde edeyim diye haramdır, helaldir, meşrudur, gayrimeşrudur, kanunidir, kanunsuzdur deyip her gelen malı kabul ediyor musun? Yok hocam dedi, Allah harama el uzattırmasın.
Ha,
Ben dedi yani harama kesinlikle el sürmemekle beraber helalden gelsin ve ona göre de tedbirlerimi alayım diye bu manada çalışıyorum. Yoksa harama kesinlikle benim ne iştahım var ne de oraya doğru meylim olur.
Zekatı veriyor musunuz diye sordunuz mu?
Dördüncü soru.
<laughs>
Sen dedim elde ettiğin nimetleri, elde ettiğin gelirleri, neticede bu Allah'ın hakkıdır. Dolayısıyla Allah'ın uygun gördüğü şu 8 tabakaya, fakir, fukara, miskinler, Allah yolunda mücadele edenlere verme gibi bir eğilime giriyor musun? Ben tanıdığım için rahat soruyorum.
Maşallah.
Abi dedi, ben dedi Allah'a şükür olsun zekatımı net hesaplayıp veriyorum. Onunla da kalmayıp ayrıca sadakadır, teberrudur, adaklardır. Bunları da ihmal etmemeye çalışıyorum.
Maşallah.
Dolayısıyla bu kardeşimizin sabah erkenden evinden çıkıp iş yerine gelip kazandığı her bir kuruş anasının sütü gibi helal olduğu gibi ayrıca onun için sarf ettiği her bir gayret, ondan sonra verdiği her bir dakika onun için ibadet olur mu olmaz mı?
Olur tabii.
İşte biz buna çalışkanlık diyoruz. Biz buna gayret diyoruz. Biz buna hamiyet diyoruz. Eğer tersi olmuş olsaydı biz buna hırs diyecektik. Biz buna şükürsüzlük diyecektik. Biz buna işi bilmemezlik diyecektik.
Maşallah. Allah razı olsun. Bence çok makbul ve mukni bir cevap olmuş.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.